Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün koli açılımı yapacağız. Kolilerimizi üç gündür beklettik. Şimdi açacağız birazdan. Ee, yine de tedbirimizi alıyoruz. Eldivenlerimizi taktık. Evet, başlayalım.
Aslında bu koliler zaten normalde e, hijyen kurallarına dikkat edilip kapatılıyor ama biz yine de ne olur ne olmaz diye birkaç gün beklettik kolileri. Şöyle açıp kenara alacağım. Sonra eldivenlerimi çıkartıp içindekileri size göstermek istiyorum. Şöyle değmemeye çalışarak başlayalım. Burada bir tane sihirli süngerim var. Saç fırçam var şöyle. Oval. Bir tane beyaz çamaşırlar için sıvı deterjan. Leke çıkarıcı. Çok amaçlı temizleyici. Bundan çok bahsetmiştik. Ürünümüzü evde her yerde kullanabiliriz. Burada bir tane daha leke çıkarıcı var. Çünkü ben şu çok amaçlıyla beraber Mart ayının sonunda vermiştim bu siparişlerimi. Teşvik ürünlerinde vardı. Şu ikisi bana bedavaya gelmiş oldu. Burada bir tane aloe jelim var. Aloe jel de biliyorsunuz ki çok iyi nemlendirme özelliğine sahip. Ee, bunu gözaltı morluklarında da kullanıyoruz. Buzdolabına koyup gözaltına uyguladığımız zaman e, oradaki rengin açıldığını fark edeceksiniz. Biliyorsunuz ki bu dönemde en çok kullandığımız ürünlerden birisi kolonyalarımız oldu. Ee, şirketimiz de sağ olsun bu süreçte bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Yasemin kolonyası stoğa girmişti. Ben de böyle iki tane aldım. yüz on beş milim ve spreyli olarak geliyor. Gördüğünüz gibi kapağı da var ve çanta boy diye e, bunları üretildi. Çok güzel, taşıması kolay ve kullanımı çok rahat.
Şöyle e, Mart ayının sonunda sarımsaklı set yapılmıştı. Şöyle küçük, kendi görüyorsunuz, kendi özel kutusunda. Sarımsaklı şampuan, sarımsaklı sabun ve sarımsaklı saç maskesiyle beraber bu paket de gerçekten çok uygunaydı. Ben de kaçırmak istemedim. Bu paketten bir tane aldım. Bir tane yağ kir sökücümüz var. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Ben de kendim de evde mutlaka bulunduruyorum, kullanıyorum. Yağ kir beziyle beraber çok güzel sonuç sağlıyor. Burada da yine bir tane renkli çamaşırlar için sıvı çamaşır deterjanı. Renklilerin biliyorsunuz ki renklerini korumak amaçlı ayrı ayrı yapılıyor. Beyazlar, renkliler ve siyahlar olarak ürünümüz ayrı ayrı çıkartıyor firmamız. Yine bir teşvik ürünü daha. Parfüm Tester setten çok bahsetmiştim. Mart ayının sonunda teşvik ürünlerinde e, son gün e, altı yüz T L teşvik ürüne koyulmuştu. Aynı sefa set alacaktım ama <laughs> stokta kalmadığı için parfüm tester seti almak durumunda kaldım. Gerçekten çok güzel. yirmi beş mililitre şişelerde e, gerçekten çok karlı, çok avantajlı bir paket oldu yine benim için. Şöyle birkaç tane de şirketimiz sağ olsun tester ürün koyuyor. Bunlar da Age serisi, yani e, yaşlanma karşıtı serinin jel temizleyicisinden koymuşlar bana hediye. Şöyle kolin içinden tutayım.
Tam buradan yaptım. Buradan bakalım.
Diğer kolilerimden biri de buydu. Şöyle göstereyim. Çocuk diş macunu var. Mart ayında.
Yine Amine boyama kitabı gelmiş.
Evet. Çocuk diş macunun yanında bu boyama kitabı ücretsiz gönderiliyordu. Bir kere daha almıştım. Bu da ikincisi oldu. Çok güzel. Şöyle içini gösterebilirim.
Hmm, gerçekten güzelmiş.
Biz kızımla bunların aktivitelerini yapmaya başladık bile. Şöyle çok güzel, çok kaliteli, gayet eğlenceli ve kullanışlı. Yine içinde çok amaçlı temizleyici. Yine bu ikisi teşvik ürünü. Çok amaçlı ve leke çıkarıcı.
Burada da yine misvaklı ve aloe veralı diş macunumuz. Gerçekten bu diş macunu da çok güzel. Kullananlar çok memnun. Herkese tavsiye ederim. Ve burada No yetmiş erkek parfümü. Bu parfümü de gerçekten kokusunu görenler hayran kalıyor. Çok ferah, çok iç açıcı bir kokusu var. Çok tavsiye edilen, hatta bir ara stokta, e, yok giden bir parfüm oldu. Sonra tekrar stoğa açılmıştı. Ben de bir tane bundan aldım. Şöyle kolilerin içinden tutmaya özen gösteriyorum. Evet, Nutri Tea'lerimiz şöyle göstereyim. Delicious Rooibos ve Royal Mat. Bunlar da geçen ayda yine on altı T L'ye geliyordu. Hatta Nisan ayında tekrar şans broşüründe on altı T L'ye devam ediyor. Şu Delicious Rooibos'u herkes kullanabilir. Çocuklar ve hamile anneler kullanabilir. Çok güzel, içinde bol vitamin ve mineral var. Tavsiye ediyorum. Royal Mat'te, e, bunda çok fazla, e, kafein var. Uyarıcı etkiye sahip, dinç kalmak isteyenler bunu kullanabilirler. Ben şöyle birkaç tane almıştım. Şurada da Smart Form çayımız var. Adından da anlaşılacağı gibi form için, yani diyet yapanlar bunu, e, tercih edebilirler. İçindeki, e, yeşil çay, rezene, limon kabukları tadıyla gerçekten güzel bir tadı var. E, diyet yapanlar bunu tercih edebilirler. Çok güzel ödem attırıcı etkisi var. Yine hindiba kahve farmasinin vazgeçilmez ürünlerinden biri. Bu kahveyi de yine idrar söktürücü, e, özelliği olduğu için yine diyet yapanlar ya Smart Form çayımızı ya da bu kahvemizi tercih edebilir. Çok güzel bağırsak çalıştırıyor. E, bağırsak problemi olanlar bunu kullanabilirler. Yalnız dikkat etmemiz gereken şey, e, eser miktarda da olsa içinde gluten var. Gluten alerjisi olanlar kullanmasınlar. Burada da yine bir paskir sökücüm var. Bunu kendim de evde kullanıyorum. Özellikle, e, fayanslarındaki lekelerde, çaydanlık, işte bu kahve makinesi içinde oluşan kireç lekelerinde mükemmel. Kendim de kullandım. Gayet güzel ürünümüz. Çok da revaçta olan bir ürün yine. Burada yine bir tane içinde yağ kir sökücüm var.
Biliyorsunuz ki temizlik ürünleri evimizde hiç eksik olmuyor. Çok kullandığımız, hele şu dönemde çok çok kullandığımız ürünler arasına girdi. Çok amaçlı temizleyiciyi zaten az önce de anlattım. Her yerde kullanıyoruz. Leke çıkarıcı da özellikle çocuklu anneler için kesinlikle kurtarıcı. Geçen yazın kızımın elbisesine değen meyve lekesini bile çok güzel çıkardı. Hiçbir leke bırakmadı. Tavsiyelerim arasında. Şöyle elli faktör güneş kremimiz. Şu an katalog fiyatı otuz beş doksan dokuz. Ee, bu kremi de geçen yazın biz kendimiz ailece kullandık. Yetişkin çocuk fark etmiyor. Vücut, e, bütün vücudumuza kullanabiliriz. Biliyorsunuz bunların sadece yüz için olanlar da var. O da tercih edilebilir. İsteyen öyle de tercih edebilir. İsteyen böyle bütün vücut olan bu vücut losyonunu kullanabilir. Şurada bir tane daha var. İki tane almışım. Yine aloe jeli.
Hmm.
White Correct serisi, yani aydınlatıcı, leke giderici seri olan serinin sabunu ve kremi. Ee, bu seriyi biz e, cilt lekeleri olan kişilere öneriyoruz. İçindeki kum zambağı ve yosun özleriyle çok güzel e, fayda sağlıyor. Ciltteki lekelere, e, güneş lekelerine, doğum lekelerine, bunları e, onlardan kurtulmak için bu seriyi öneriyoruz. Kesinlikle düzenli kullanımda güzel sonuçlar elde edilebilir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.